Amrabat'ı her seferinde söylüyorum.
Çok ilginç.
Amrabat'ı kesinlikle sattırmazdı. Ama o dörtlünün önündeki ikili bu. Alvarez de, bak Alvarez kötü topçu değil yani. Bu adam Premier Lig gördü değil mi kardeşim?
Evet.
Çok iyi takımlarda izledik. Fenerbahçe oyununun bir parçası olarak görebiliyor muyum? Ben daha göremiyorum yani.
Şimdi Alvarez'in geçmişine baktığımız zaman Ajax geçmişi ve West Ham geçmişi var. Meksika milli takımında da uzun süredir görev alan bir oyuncu. Şimdi Amrabat'la Alvarez'i karşılaştırdığım zaman şu ana kadar Alvarez çok farklı bir performans göstermedi bize. Elbet sakatlık yaşadı. Sakatlıktan geri döndü. Ee, el, kendine has tabii ki oyun sistemi var ama şimdi düşünüyorum, e, bildiğim kadarıyla Alvarez'in satın alma bedeli yirmi iki milyon euro civarında. E, Amrabat'la bana göre hemen hemen aynı performansı şu an için veriyor. Belki ilerleyen haftalarda çok farklı bir performans izleriz. Bizi şaşırtır ama diğer tarafta baktığımız zaman maliyet açısından da Fenerbahçe gerçekten zora sokacak bir çok ilginç.
Amrabat'ı her seferinde söylüyorum. Amrabat'ı kesinlikle